Teni beyaz Afro-Türk. Yani bir saçma sapan bir hassaslıktan doğan bir kavram karmaşası var zaten. Çingene çingene deme, Roman de. Ne bileyim işte ee, şişmana şişman deme, zayıfa zayıf deme, ona bunu deme, buna onu deme. İnanılmaz bir hassas dönemden geçiyoruz. Hani bu da bakarsanız bir yüz yıl önceki, yüz elli yıl önceki bir insanı şu an getirip de izlettirseniz şu gündemi herhalde kıçıyla gülerdi yani. Bu kadar da hassas olmaya gerek yok. Ha, bazı şeylere tepki göstermek gerekiyorsa tabii ki gösterilmeli. Ama bu dediğim gibi hani olayın amacından saptırınca yani bu nasıl söyleyeyim, duvarınızı pembeye boyamak istiyorsunuz ama o pembeyi o kadar sulandırırsanız o pembe pembe olmaktan çıkar, artık beyaza döner bir yerden sonra. Ya da fuşya fuşya olmaktan çıkar, toz pembeye döner. Bu olay da böyle. Yapılan ortada bir yanlış mı var? Belirli bir ırk haksız yere öldürülüyor ya da belirli bir ırka haksızlık yapan insanlar bile isteye korunuyor mu? Bunun üzerine git. Yoksa gidip de yüz yıl, iki yüz yıl önce hiç bilmediğin bir sosyolojide, hiç bilmediğin bir sistemde oluşmuş olan köle ticareti vesairenin başındaki insanları bugünün şartlarıyla yargılayıp da hiç kimseye hiçbir faydası olmayacak heykellerini indirmeye çalışarak hiçbir şey elde edemezsin. Tahminimden çok daha uzun bir konuşma oldu. Ee, ben açıkçası daha kısa sürede biter. Hatta daha kısa sürede daha çok daha fazla şeyden konuşuruz diye tahmin ediyordum. Ee, olmadı. <laughs> Neyse. on altı dakika, on altı buçuk dakika olmuş. Bunu burada kesiyorum. Ee, şöyle gitmeye karar verdim. Şu yurt dışında yaşam konusu bence başlı başına güzel bir konu. O konu devam edecek. Ama bu şöyle değil yani orada bir işte beş bölüm ben bu konu hakkında konuşacağım. Ondan sonra başka bir konu hakkında konuşacağım değil. Aklıma geldikçe, bir şeyler böyle kafama takıldıkça, ne bileyim bir şeyler hakkında konuşmak istedikçe gene ben yurt dışında yaşam ya da yurt dışında yaşam virgül işte şu aklıma takılan konu. Bu şekilde bir başlık açarak hani ara ara devamlı ben bu konu hakkında konuşmayı düşünüyorum. Ee, onun dışında da bugün olduğu gibi mesela diyelim ki medyada orada burada gördüğüm, duyduğum, kendi içimde takılan, kafama takılan, konuşmak istediğim, söylemek istediğim şeyler varsa onlar için de araya böyle başka bölümler serpiştireceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın. İyi günler.